Arkadaşlar merhaba.
I could do this if I wanted to.
Bugün yarın demiştim ancak bugün yine aynı gün çektim bu videoyu.
Leave me alone.
Arkadaşımla oyuna girmeden önce bir ısınma olarak aşamalı gireceğim.
This is so lame. Get away from me.
Direkt ilk 30. saniyeden golü yedik.
I could do this if I wanted to.
Ve ikinciyi de yedik. Bu ısınma çok da güzel olmadı. Şimdi arkadaşımla oynayacağım. Size iyi seyirler.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşım Kit'i çok iyi oynar. Bakın saf altın Kit bile profildir.
I've got the recipe for destruction.
Önümüze geleni yıkacağız.
Come on, let's get physical.
Hadi bakalım.
I could do this if I wanted to.
Physical. Has it really come to this?
Sarışın Kit. Edgar'ım da hiper şarj olmayabilir ama onda iman gücü var.
I could do this if I wanted to. Leave me alone. So unfair. This is so lame. Leave me alone. What? I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bakın şekilli şüküllü yapıyorum. Çok seviyorum.
So unfair. This is so lame.
Leave me alone. I could do this if I wanted to.
Aa, ben bu maçta altı eksiye düşeceğim. O ne be? Yes be!
Lol.
Ayaz, Ayaz kaç. Ayaz sırtıma binsene Ayaz. Can veriyorsun ya. Hadi hadi aldık aldık aldık. Yes be. Ha. Arkadaşlar galiba maç dondu. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Olmazsa ben bir oyundan girip çıkayım. O ne? Evet, maç dondu. Ben bu oyundan girip çıkayım. Arkadaşlar oyun donup duruyor ya. Yine %100'de kaldı.
Kerim sende %100 kaldı mı?
Kaldı. Ha, girdi girdi. Girdi mi? Girmedi. Ha, sende %100 kaldı mı?
Oradan girip çıktım.
Bende şu an %100 kaldı.
Bende de.
Ya Brawl Stars senin ben.
Kayıt kapalı mı?
Arkadaşlar bu galiba kısa bir video olacak. Yine de bir şey.